Merhaba. Bugün size 3 ton Kirko'nun arıza onarım şeklini göstereceğiz. Bu ürün müşteriden geldi. Tamamen müşteriden kaynaklı bir arıza. Çünkü kullanım kılavuzunu okumadan, yani kutusundan çıkarttıktan sonra direkt kullanmasının sebebi bu şekilde arıza veriyor. Bu da yani şu an basit bir işlemle göstereceğiz bunu. 24 anahtarı alıyoruz. Pistonun şu kısmındaki somonları açıyoruz. Pistonu tutan kolu çıkartmadan önce tapadan ilk önce havasını alıyoruz. İçinde oluşan hava pistonları dışarı atabilir, yani yağ sıçrar. O yüzden ilk önce şurayı gevşetiyoruz. Ondan sonra şunu tamamen çıkartabiliriz. Arıza yapan piston küçük piston. Büyük pistonda herhangi bir arıza yok. Bunlar şırınga tipi. Bastığın zaman iner, çektiğin zaman çıkar yerinde. Herhangi bir bağlantısı yok. Sıkışan pistonu şurada olan lastik o-ringi çıkarıyoruz. Arkasında bir plastik o-ring var. Buna dokunmuyoruz, yerinde kalıyor. Yerine yeni o-ring takıyoruz. Tekrar ilk önce yayı, tekrar kapağı, en son pistonu yuvasına takıyoruz. Tekrar toparlıyoruz bunları. En son işlem bittikten sonra yağ koyma tapasını iyicene sıkıyoruz. Somunu açıyoruz, tamamen çıkartıyoruz. Kolu takıyoruz. İyice oturtuyoruz. Tekrar somunu takıyoruz yerine. Fazla sıkmanıza gerek yok. Kolu boşa alıyoruz. Boştayken sallıyoruz. İçindeki havayı atsın dışarı.
Ve krikomuz eskisi gibi çalışıyor. İlk günkü gibi. Herhangi bir sıkıntı yok.